Ege'nin iç kesimlerinde, o güzelim şehrimiz Uşak'ta bu hafta hava durumu nasıl olacak diye merak edenler doğru yerdesin. Bu hafta Uşak tam anlamıyla gecesi ayaz, gündüzü yaz tabirine uygun bir hava yaşayacak. Yani gece ile gündüz arasında çok ciddi bir sıcaklık farkı var ve bu duruma karşı hazırlıklı olmanız gerekiyor. Haftanın geneline baktığımızda gökyüzü pırıl pırıl masmavi olacak. Yağmur mu? Unutun gitsin. Tek bir damla bile yağış beklenmiyor. Rüzgar da oldukça sakin. Gündüzleri güneşin ısıtmasıyla birlikte sıcaklıklar on altı, on yedi, hatta hafta sonuna doğru on sekiz santigrat dereceye kadar çıkacak. Tam böyle dışarıda işlerinizi halletmelik, sonbahar güneşinin tadını çıkarmalık bir hava. Ancak güneş battığı an her şey değişiyor. Hava o kadar hızlı soğuyor ki inanamazsınız. Geceleri sıcaklıklar bir iki dereceye kadar düşüyor. Bu ne demek? Bu, sabahları çok kuvvetli bir ayaz ve kırağı tehlikesi demek. Özellikle çiftçilikle uğraşan vatandaşlarımızın bu duruma çok dikkat etmesi lazım. Gece donları tarladaki ürünlere ciddi zararlar verebilir. Sabahın erken saatlerinde arabasıyla yola çıkacak olanlar için de gizli buzlanma riski var. O yüzden yolların güneş görmeyen gölgelik kısımlarında ekstra dikkatli olmakta fayda var. Benim size tavsiyem bu hafta soğan gibi giyinme tekniğini uygulamanız. Yani sabah evden çıkarken kalın bir mont giyin, öğlen hava ısınınca montu çıkarıp daha ince bir ceketle devam edin, akşam olunca tekrar montunuza sarılın. Bu keskin sıcaklık değişimleri insan vücudunu en çok yoran şeylerden biridir. Uşak'ta bu hafta hava açık, sakin ama bir o kadar da aldatıcı olacak. Tedbiri elden bırakmayın.